Hepinize merhabalar dostlarım. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ta dereceli kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, üst koridorda Garen oynayacağız. Karşımızda Irelia var. Karşı takımın pek e, tank özelliği yok Irelia dışında. O da off tank olacak. Ee, bakalım nasıl bir oyun olacak. Ee, şu an tak- Orada ölmeyin lütfen. Çıkarsın eş oradan. Güzel. Çok güzel be. İlk kan hem de. Şu anda kill olarak öndeyiz. Irelia'yı güzel bir şekilde e, lane'den attık. Ekko'nun canı yok zaten. Bana karşı bir şey deneyemez. Şöyle bir gideceğim. Çok güzel. Öldürür onu. Bir tane daha. Çok güzel be. Güzel yakaladık Ekko'yu ormanda. Orada buraya gideceğini biliyordum ben Ekko'nun. O yüzden buraya geldim. Irelia buralarda bir yerde olabilir. Bakalım burada mı? Değil. Güzel. Şöyle hemen buraya geri dönelim. Irelia'nın bir tane potu kalmış. Lane de bana doğru pushluyor. Pushlamasına izin vereceğim. Şu anda Irelia full yükte. Aslında bir base atıp ışınlanla geri gelmek e, daha iyi olabilir. Kule altında beni denerse keserim. Tamam. Daha iyi. Daha çok parayla geri dönüyorum şu anda.
Şimdi kule altı yapıp keserim ben bunu. E'sini harcadı. Hemen Q ulti yaptığımda ölecek zaten. Adam çok iyi kaçtı. Hayır. Leon'la birebir yapma lütfen, altı level. Kaçarsın be. Süpersin ya. Leon'u keser. Çok güzel. Kill'i benim almam önemli değil. Önemli olan kill'in çıkması. Vuruyor minyonlara. Bu minyonlar bana doğru gelecek. Ee, ben de kule altında çok rahat yapabileceğim farmımı. Ama böyle savaşırsa ben de kazanabilirim. Ultimi atamadım ya. Yakala yakala yakala. Ama güzel, orada bir kestik İrelia'yı. Lee Sin'in ölmesine bilerek göz yumdum. Yani bunu saklamayacağım. Tamamen bilerek ölmesini izledim. Gel. E geliyorsun, artistlik yapıyorsun, niye saldırmıyorsun?
Geldi şimdi de farmımı çalıyor ya.
Hı? Yetenek gerekiyor. Yetenek kullanmam gerekiyor.
Arkadan yakalar mıyız bunu?
Hı? Kullandım.
Çok güzel.
O yüzden bir şey yok. Bu kontrol var mıydı? Bir tane vardı galiba.
Çok güzel. Yakala Ekko'yu. Kaçtı.
Neyse belki
Tamam, sıkıntı yok. Geri çık. Tamam.
beş olması gerek.
Vadinin alametini açtı adam. Çok güzel. Kuleyi aldık. Ee, bayağı öndeyiz şu anda. İnhibitörü almamamız lazım. Şu anda daha oyunun erken safhası olduğu için e, inhibitörü alırsak gelen minyonlarla sürekli kasacak o adamlar. Şimdi gidip ejderi alalım. Ee, ilk ejderi biz almışız zaten. Ama önce Scuttle'ı kesmek lazım tabi. Çok güzel be. Burasını çok iyi kazandık.
Buldum. Bir tanesini de
Yasuo'yu kovalıyorlar. Hemen yardıma gidelim. Koş koş koş, yakalar mıyız onları?
ne alacak şimdi? Bir
Tamam, onu da kestik. Ee, bot tarafından ittireceğim ben. Ee, buradan hemen kuleyi alalım.
Epey bu kocaman.
iki K paramız var. Hemen buradaki kuleyi devireceğim. Gidip item alacağım.
Geldi
Ee, ölümün dansı alacağım. Ölümün dansı artık bildiğiniz gibi hem sizi tanklaştırıyor hem de e, daha fazla e, can yenilemesi veriyor.
Hadi. Gözüm de yapabiliyor. Yok yok yok. Ha? Birden kaçmayı kimse kadar gidiyor. Neden olmuş?
Ee, Varus flash'ını attı, güzel.
Ben de çok büyük sıkıntı. Öyle yani.
Kaç kaç.
Yaptım.
Topuk.
Hı hı.
Ah, kaçamadım. <laughs> Orada güzel çıkarttım Ekko'yu da.
İki
Bizimkiler pek baron yapmak istemiyor. Onun dışında onun yerine kill almayı istiyorlar anlaşılan.
Yani
Yapacak bir şey yok. Biz de onlara uymak zorundayız bir yerde.
yüzde elli altı saniye.
Arkadan Varus'u. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Benimsiniz oğlum. Evet, onu ben de söylüyordum. Bu Irelia nasıl bu kadar vuruyor diye. Şunu hemen devirelim hızlıca. Çift buff'um var. Şu anda karşıma gelen iki kişiyle V S atabilirim. Ashe de geldi. Daha fazla kişiye atabilirim şu anda. Güzel. Bunu devirdik. Hemen çıkalım. Şuraya bir ward bırakacağım. Işınlanmam gerekirse diye. Hemen Ekko'nun ormanını temizleyeceğim burada. Kasma şeyini e, biraz engellemiş olalım Ekko'nun. Güzel. Şimdi e, burada birisini yakalayabilir miyim acaba? Kimse gelecek mi? Varus'a bir arkadan.
Şimdi yapacağım şey zaten. Geçen fresh geldi. He? Altın zaman gidecek.
Kaçamazsın Ekko.
Ama yaşlı değil.
Nereye kaçıyorsun?
Koyacak da ışıklarını
Artık kaçamazsın.
İsterse teşekkür ederim.
Ben buradan gidip direkt bitireceğim oyunu. Hiç adam kovalamaya uğraşmayacağım.
Ya Irelia ile uğraşmayın lütfen. Tamam, siz Irelia ile uğraşın, ben oyunu bitireceğim. Yani onlar orada bunları oyalarken e, ben de buradan oyunu bitireceğim. Benim için her türlü iyi. Yasuo da aynen benim gibi düşünüyor anlaşılan. Geldi direkt oyunu bitirmeye o da. Güzel. Bu oyun buradan biter. Yani Varus bizi tutamaz.
Peki.
Bu da böyle bir oyun dostlarım. Ee, oyunun başında İrelia'ya ezilmemize rağmen çok güzel bir şekilde e, tekrar yükseldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.